Herkese merhaba. Bugün Haziran ayı çalışma sorularının serisine devam ediyoruz. İnkılap Tarihi dersinde Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı sorulara bakacağız beraber. on adet soru var. Bakalım sorularımız nasılmış? Aşağıdaki parçada Mustafa Kemal Atatürk'ün öğrenim hayatının önemli bir bölümünü teşkil eden Selanik Askeri Rüştiyesi ile ilgili bazı bilgilere yer verilmiş. Selanik Askeri Rüştiyesi, derslerin ihtisas esasına göre okutulduğu, yönetim ve öğretim kadrosunun çoğunluğunu subayların teşkil ettiği, gençlik çağında bulunan üniformalı subay adaylarının orta öğrenimle birlikte ilk askerlik eğitimlerini gördüğü disiplinli bir okuldur. Mustafa'nın bu seçkin okuldaki serüveni öğretmenlerinin ve komutanlarının dikkatlerini çekerek kendisini kısa sürede çevresine tanıtmasıyla başlar. Bu başlangıcı matematik dersine olan ilgisi ve bu derste sınıfın müzakerecileri arasına girmesi takip eder. Çok sevdiği bu dersin öğretmeni Yüzbaşı Üsküplü Mustafa Sabri Bey'in onun yetenek, yaratıcılık ve olgunluğunu fark etmesi ve ona Kemal adını vermesi Mustafa'nın öğrenim hayatının farklı bir boyut kazanmasına yol açar. Ortaokuldaki durumundan bahsediyor. Hangisine ulaşılamaz bu metine göre? Selanik Askeri Rüştiyesi'nde subay adayları eğitim almaktadır. Tam bir subay okulu zaten, subay adayları. Mustafa'ya Kemal ismini matematik öğretmeni vermiş. Direkt zaten Mustafa Sabri Bey'in matematik öğretmeni olduğunu ve ona o adı verdiğini gördük. Mustafa Kemal'in öğretmenlerinin çoğu subay. Bakalım. Zaten ee, çoğunluğu subayların teşkil ettiği bu okul diyor. Bu da direkt ulaşabildiğiniz bilgidir. En sevdiği ders matematiktir Mustafa Kemal'in. Mustafa Kemal'in en sevdiği ders matematiktir diye bir olay var mı? Yani Mustafa Kemal bu derste başarılı ama en sevdiği ders matematiktir diye bir bilgi yukarıda verilmemiş arkadaşlar. Yani başarılı olmuş olması çok sevdiği ders anlamına gelmez. Birçok sevdiği ders vardır. O yüzden cevabımız burada B şıkkıdır. Aşağıdaki görselde Selanik şehrinin özelliklerini anlatan bir kitaptan küçük bir kesit paylaşılmıştır. on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğine basılmıştı. Selanik o zamanki Osmanlı Avrupa'sının en büyük vilayet merkezi ve bir liman şehriydi. Bütün Osmanlı şehirleri gibi Selanik'te de Müslüman ve Hristiyan mahalleleri birbirlerinden ayrıydı. Bunlardan başka Selanik, Doğu Yahudiliğinin de en önemli merkeziydi. on altıncı yüzyılın başlarında İspanya'da Müslümanlar yarımadadan çıkarılırken bir Yahudi göçmen kolu da Selanik'e taşındı ve orada yerleşti. Bu bilgiler ışığında Selanik ile ilgili hangisi söylenemez? Önemli bir dini merkez mi Selanik? Şimdi baktığınız zaman Yahudilerin doğu tarafıymış baktığınız zaman. Yani Selanik Doğu Yahudilerin önemli merkezi diyor. O yüzden önemli dini merkez olarak biz burada bunu görebiliriz. Osmanlı Avrupa'sının en büyük kenti. Evet, Avrupa'daki en büyük kent baktığınız zaman. En büyük vilayet diyor.
Farklı kültürler bir arada yaşıyor. Net bir şekilde bunu gördük zaten. Müslümanı Müslüman olmayanı. Osmanlı Devleti'nin en gelişmiş kenti diye bir genellemeye varamazsınız arkadaşlar. Çünkü İstanbul'u var değil mi? O dönemler. İşte başka yerler de var muhakkak. O yüzden hani böyle bir geniş bir kıyaslamayız burada. Buradaki bilgiye göre gelişemeyiz. Çünkü bu bilgilerde Osmanlı Devleti'nin en gelişmiş kentidir demiyor. Avrupa'daki en büyük vilayet merkezi diyor. O yüzden bu genellemeyi biz burada varamayız. O yüzden cevabımız burada C şıkkı olur. İstanbul var arkadaşlar, başkent daha ne olsun yani. Aşağıda Mondros Ateşkes Anlaşması sonrası gerçekleştirecek işgaller karşısında Mustafa Kemal Paşa İstanbul hükümeti ve halkın tutumlarına yer verilmiş burada. Okuyalım ne diyor? İstanbul hükümeti işgalleri kolaylaştırmak için Anadolu'ya nasihat heyetleri göndererek işgallerin geçici olduğunu ve karşı konulmaması gerektiği konusunda halkı ikna etmeye çalışmış. Mustafa Kemal Paşa, Mondros'un maddelerinin her türlü yoruma açık olduğunu, İstanbul'a çektiği telgrafta anlaşma maddelerinin yanlış uygulanabileceğini, ordunun terhis edilmemesi gerektiğini söyledi. Emrindeki yedinci orduyu dağıtarak Genelkurmay emrine girdi. Peki halk ne yapmış? Yunanlıların İzmir'in işgali üzerine bütün yurtta protesto mitingleri düzenlemişler. Şimdi bu bilgilere göre hangilerine biz ulaşabiliriz? Halk İstanbul hükümetinin düşüncesini kabul etmemiş ki burada bu isyan girişimini başlatmış. Bir kesin bizim olmazsa olmazımız. İstanbul hükümeti Mustafa Kemal Paşa'nın düşüncelerini dikkate alsaydı bunu asla yapmazdı. O yüzden iki alınamaz. Mustafa Kemal Paşa İstanbul hükümeti tutumunu eleştirmiş ki terhis edilmemesi gerektiğini söylemiş, bu eleştirmedir. bir ve üç bizim kabul edebileceğimiz yorumlardır. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Aşağıda Birinci Dünya Savaşı'na yol açan bazı düşünce akımları ile ilgili bilgiler paylaşılmış. Bu bilgilerin ilişkili olduğu kavramları hangisini biz doğru olarak bulabiliriz diyor. Şimdi birçok devletin ulusal çıkarları doğrultusunda çalışmalar yapmasını sağlayan düşünce sistemi. Birçok devletin ulusal çıkarları doğrultusunda. Ulusal çıkar dediğiniz zaman aklınıza direkt milliyetçilik gelsin arkadaşlar. Milliyetçilik. Çünkü ulus çıkarı bu. Bir kere çok pardon. Gelelim, evet. Bir kere burada milliyetçilik olmayan şıklarımızı eleyelim. B ile C kaldı. Rusya, Balkan milletlerini yanına çekmek ve sıcak denizlere inmek, bu da Rusya'nın panslavizm politikasıydı. Birleşik Slav devletleri kendine bağlı bir şekilde. O yüzden buradaki sömürgecilik kısmına gidiyor. Sanayileşen ülkelerin ham madde pazar ihtiyacını karşılamak için uyguladıkları sistem sömürgecilikti arkadaşlar. Burada da zaten net bir şekilde ortaya çıktı. Eşleştirdik. Cevabımız C oldu.
Aşağıda Kütahya-Eskişehir Savaşları'ndan sonra yapılan çalışmalardan bir bölüm paylaşılmış. Kütahya-Eskişehir Savaşları'ndaki yenilgiden sonra başkomutanlığa getirilen Mustafa Kemal Paşa görevi fiili olarak aldığı gün hemen hazırlıklara başlamıştır. Bu dönemi Mustafa Kemal Paşa Nutuk'ta şu şekilde anlatmıştır. Ankara'daki çalışmalarım yalnız ordunun insan ve taşıt araçları bakımından gücünün artırılması, yiyecek ve giyeceğinin sağlanıp düzene konmasıyla ilgili tedbirler almak ve hazırlıklar yapmakla geçti. Mustafa Kemal Paşa'nın yaptığı bu çalışmaların neticesinde yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir tarihlerinde ordunun ihtiyaçlarının halk tarafından karşılanabilmesi amacıyla Tekalif-i Milliye emirlerinin çıkartıldığını biz gördük. Buna göre Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmalarla ilgili neyi amaçladığı söylenemez. Milli mücadele için halka sorumluluklar yüklemiş ki halktan bir şeyler istiyor. Milli birlik beraberlik duygusunu artırmaya çalıştırıyor ki çünkü millet destek versin bu milli mücadeleye. Ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılamak zaten Tekalif-i Milliye'nin amacı buydu. Halkın elindeki malları tamamen orduya aktarmak. Asla böyle bir şey düşünce yoktur arkadaşlar. Yani bütün mallar diye bir şey yoktur. Da derdimiz o değil. Halkı sömürmek değil de derdimiz. Bu tamamen sonradan ödenmek kaydıyla bir ödünç almadır. Birlik beraberlik duygusudur. O yüzden cevabımız burada D şıkkı olur. Aşağıdaki parçada Kuvayi Milliye Birlikleri ile ilgili bazı bilgilere yer verilmiştir. Mondros Ateşkes Antlaşması sonucunda gerçekleşen işgallere karşı ülkenin çeşitli yörelerinde halk tarafından oluşturulan milli birliklere Kuvayi Milliye denir. Bu birlikleri oluşturma düşüncesi Yunan işgaline karşı gerçekleştirilen Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinde ortaya çıkmıştır. Daha sonra diğer yörelerde de Kuvayi Milliye Birlikleri kurulmuştur. İlk mücadeleler ise Fransızlara karşı Güney cephesinde başlamıştır. Bu Kuvayi Milliye Birlikleri bilgisine göre aşağıdakilerden hangisine biz ulaşamayız? Bağımsızlık isteği doğrultusunda hareket etmişlerdir. Yani tabii ki de bütün dertleri bağımsızlık arkadaşlar. İşgali asla kabul etmek istemiyorlar. İlk defa Yunan işgaline karşı ortaya almış bir fikir. Evet, Yunan işgalinde ortaya çıkıyor ve bu kongreler de orta, onu özellikle ortaya koyuyor. İşgalci devletlere karşı tepkilerini bu şekilde ortaya koyuyorlar. Ancak gerçekleşen işgallere karşı ulusal direnişten burada söz edemeyiz. Ulusal bir topyekün bütün vatan için mücadeledir. Bunlar bölgeseldir arkadaşlar. O zamanlar ulusal diye bir kavram yoktur. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Aşağıda Sakarya Savaşı sonrasında imzalanan anlaşmalar ve sonuçlarına yer verilmiştir. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan ile Kars Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla doğu sınırımız kesin olarak çizildi. Fransa ile Ankara Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla İtilaf Devletleri cephesi bozulmuş ve yeni Türk Devleti Fransa tarafından tanınmıştır. Bu anlaşmalara göre T B M M'nin hangi alanda başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Fark ettiyseniz hep bir anlaşmalar imzalanmış değil mi arkadaşlar? İşte bu anlaşma dediğimiz kısım işin siyasi boyutudur. Askeri, hocam savaş kazanmışız ancak burada önemli olan anlaşmalardır. Askeri kısmını, kültürel ve sosyal kısmına zaten hiç alakası olmayan durumlardı burada. Biz tamamen burada siyasi kısmına gideriz. O yüzden cevabımız B şıkkı olur.
Yanda Sevr Antlaşması ile ilgili bazı bilgilere yer verilmiştir. Bakalım. Sevr Antlaşması İstanbul Hükümeti tarafından imzalanmış ancak Mebusan Meclisi tarafından imzalanmamıştır. Bu antlaşma aslında Türk milletini esaret altına alan ve Türk milletince tepkiyle karşılanan bir belge niteliğindedir. Osmanlı Anayasası'na göre de hukuken geçersiz bir antlaşmadır. Türk halkı bu antlaşmayı Kurtuluş Savaşı ile tarih sahnesinden tamamen silip atmıştır. Bu bilgiler ışığında Sevr Antlaşması'nın hukuken geçersiz sayılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Türk milletinin bağımsızlığı yok sayıldı diye mi hukuken? Hukuken olması için bir e, meclis onayından, bir halk iradesinden geçmemesini bulacağız arkadaşlar. Padişahın antlaşmayı onaylamamasının pek de bir önemi yoktur. Çünkü esas mesele Mebusan Meclisi'dir. Kurtuluş Savaşı'nın gerçekleşmesi o işin gerçek boyutudur. Biz Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştirerek zaten bunu yürürlüğe sokmadık. Ama işin hukuki boyutunu sorarsa size tamamen ulus iradesi, yani meclis, yani o dönem Mebusan Meclisi'nin onayından geçmemesidir. Biz zaten bunun cevabımızı da buluyoruz ve cevabımız otomatikman A şıkkı oluyor. Aşağıda birinci İnönü Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri ile T B M M arasında yaşanan bazı gelişmelere yer verilmiştir. Birinci İnönü Savaşı'ndaki yenilginin ardından İtilaf Devletleri'nde görüş ayrılıkları ortaya çıktı. Sevr Antlaşması'nın maddelerini gözden geçirmek amacıyla İtilaf Devletleri Londra'da bir konferans toplayarak konferansa İstanbul Hükümeti ile birlikte T B M M'yi dolaylı yoldan çağırdı. Ancak T B M M doğrudan çağrılırsa konferansa katılacağını bildirdi. T B M M konferansa İtalya aracılığıyla doğrudan çağrılınca İtilaf Devletleri T B M M'yi resmen tanımış oldular. Yukarıdaki bilgilere göre hangi yorum yapılamaz? T B M M'nin resmen tanınması kesinlikle uluslararası bir siyasi başarıdır arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı Londra Konferansı'nın toplanmasına net bir şekilde burada neden olduğunu görüyoruz. Birinci İnönü Savaşı İtilaf Devletleri arasında endişe yaratmış arkadaşlar. Yani gözden geçirmek istiyorlar. Farklı görüş ayrılıkları ortaya çıkmış. Bunlar hep bir endişenin sonucudur. Konferansta İstanbul Hükümeti ve T B M arasında anlaşmazlık çıktığına dair bir bilgi yukarıda verilmemiş. Ki zaten öyle bir şey olmamıştı. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Aşağıda Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephelerin açılma nedenleri verilmiştir. Bu nedenlerin ilişkili olduğu cepheleri biz işaretleyeceğiz, eşleştireceğiz ve cevabı bulacağız. Bakalım. Süveyş kanalını ele geçirerek İngiltere'nin uzak doğu sömürgelerine giden bağlantıyı kesmek arkadaşlar bu kanal cephesiydi. Mısır'a saldırdığımız. Bakü petrollerinin denetim altına alınması ve ele geçirilmesi ve Turancılık düşüncesi deyince aklınıza hemen Kafkas cephesi gelsin. Bu Kafkas cephesidir. İstanbul'u ve Boğazları ele geçirerek Osmanlı Devleti'ni savaş bırakmak da direkt Çanakkale cephesiydi hatırlarsanız. Çanakkale. Musul ve Kerkük petrolleri de direkt bizim Irak cephemizle alakalı olan bir süreçti. Yani Kanal, Kafkas, Çanakkale, Irak. Kanal, Kafkas, Çanakkale, Irak direkt zaten cevabımızı bize vermiş oldu. C şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Böylece Manisa İl Milli Eğitim'in hazırladığı soruları beraber çözmüş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.